Arkadaşlar merhaba. Evde bulunan makaslarımız, bıçaklarımız kesmiyorsa bunu onar saniyede kendimiz çok basit şekilde bileyebiliriz. Bunu bir bilemekte çakmak kullanacağız. Çakmağın silindiri var. Bunun ortasındaki kısım var. Burası çok sert çelikten yapılıyor ve çok küçük partiküllerden, parçacıklardan oluşuyor. Çakmak taşını 3-4 milimlik bir çakmak taşını yüzlerce kez çakmasına rağmen bitirmiyor. O kadar da küçük parçacıklardan oluşuyor. Şimdi önce bıçağımızı bileyelim. Bıçağımıza şöyle 10-15 derecelik bir eğim veriyoruz. Serçe parmağımız altına hafif gelecek şekilde. Çakmak silindirin tam ortasını bıçak ağzına getirip bıçağımızı bilemeye başlıyoruz. 10 kez bilemek yeterli. Şu an bıçağımız jilet gibi keskin oldu. Makası bilemek için de makasımızın ağzını açıyoruz. Şimdi makasın ağzı düzdür buralar. İki taraf. Araya sıkıştırır keser. Arada ne kesiyorsak, bez kesiyorsak, kağıt kesiyorsak. Bunu bilemek için de dik olarak tek yönlü bileceğiz. Bıçağımızı da aynı şekilde tek yönlü biledik. Tam ortasına getiriyoruz. 5 sefer yeterli. Bastırarak biliyoruz. Yine ortasına getirdik. Makasımız da şu an bilendi. Bıçağın veya makasın en zor kestiği maddelerden birisi kartondur. Çünkü neticede ağaçtan yapılıyor. İçine çok sertleştirici maddeler katılıyor. Bıçak veya makas çok keskin olmazsa buna saplanır kalır. Nasıl testerenin yaş ağaca saplandığı gibi. Şimdi deneyelim. Bakalım. Gördüğünüz gibi bunu düz şekilde kesiyor. Parçalamadan rahat şekilde kesiyor. Şimdi makasımızı deneyelim. Bu küçük bir makas. Bunu da aynı şekilde çok düzgün bir şekilde kesiyor. Preste kesilmiş gibi. Parçalamadan. Evimizde bu bitmiş bir çakmak veya yeni olur fark etmez. Bunu ömür boyu kullanabiliriz. Bütün bıçaklarımızı, makaslarımızı bununla kendimiz basit şekilde bileyebiliriz. Teşekkür ederim. Tekrar görüşmek üzere.